Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugün lemalardan on yedinci lemaya başlıyoruz. on yedinci lemada çok önemli on beş tane bildiri var, nota var. Üstad Hazretleri burada önce bir açıklama yapıyor. Sonra girişi okuduktan sonra birinci notayı okuyacağız inşallah bugün. on yedinci lema Zühre'den gelmiş on beş notadan ibarettir. Zühre Mesnevi Nuriye adlı eserden bir bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddime yani giriş takdim ediyor. Bu lem'anın telifinden on iki sene evvel, yani bu lem'anın telifinden, kaleme alınmasından on iki sene evvel, buradaki tarih e, miladi olarak bin dokuz yüz yirmi bir senesi. İnayet-i Rabbaniye, hicri olarak bin üç yüz kırk senesi. İnayet-i Rabbaniye, yani Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla, İnayet-i Rabbaniye ile marifeti ilahiyede, Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve bilmek alanında bir hareketi fikriye, fikri bir ilerleme, bir hareket ve bir seyahat-ı kalbiye, yani kalbin manevi alemlerdeki seyri ve ilerleyişi, hareketi ve bir inkişafat-ı ruhiyede, ruhun inkişafı, yani ruhun da burada inkişafat-ı ruhiye derken manevi alanlarda ruhla yapılan, ruhun manevi alanlarda yaptığı açılımlar anlamına geliyor. İnkişafat-ı ruhiyede tezahür eden, görünen bazı lemaat-ı tevhidiyeyi, Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine dair olan pırıltıları, lem'a, parıltı demek. Arabi olarak, Arapça olarak notalar suretinde, nota burada bildiri anlamında, bildiriler suretinde yani, Zühre, Şule, Habbe, Şemme, Zerre, Katre gibi risalelerde kaydetmiştim. Bu adı geçen risalelerin hepsi Mesnevi Nuriye'deki risaleler. Uzun bir hakikatin yalnız bir ucunu göstermek ve parlak bir nurun yalnız bir şuağını iraye etmek için. Parlak bir nurun yalnız bir şuağını iraye etmek, göstermek için. Şua çok kuvvetli ışın anlamına geliyor. Kuvvetli ışık. Tarzda yazıldığından, tarzında yazıldığından kend, yalnız kendi kendime birer hatıra ve birer ihtar, hatırlatma şeklinde olduğundan başkalarının istifadesi mahdut kalmıştı. Sınırlı kalmıştı. Arapça yazmış çünkü. Hususan en mümtaz, en seçkin ve en has kardeşlerimin kısmı azamı, çok büyük bir kısmı Arabi okumamışlar. Arapça bilmiyorlar. Bunların ısrarı ve ilhahıyla, yani çok ısrar etmeleriyle bu iş üzerinde o notaların, o lem'aların kısmen izahlı ve kısmen kısa bir mealini Türkçe olarak yazmaya mecbur oldum.
Şu notalar ve Arabi risaleler, Arapça risaleler, Yeni Said'in, biliyorsunuz Üstad'ın hayatı iki bölümden oluşuyor. Biri eski Said, biri Yeni Said olarak niteliyor. Yeni Said'in en evvel hakikat ilminden, hakikat ilmi eşyanın varlığını, her şeyin tam hakikatini ve gerçek yüzünü gösteren Kur'an ilmi. Hakikat ilminden bir derece şuhus suretinde, yani görmek, şahit olma suretinde gördüğü için tağyir edilmeden, değiştirilmeden mealleri yazıldı. Onun için bazı cümleler sair sözlerde de zikredilmekle beraber, yani bazı cümleler başka sözlerde, başka risalelerde de geçiyor. Burada da zikrediliyor ve bir kısmı gayet mücmel olmakla beraber, gayet kısa olmakla beraber izah edilmiyor. Peki neden? Şu yüzden, ta letafet asliyesini kaybetmesin. Asli güzelliğini, bu özündeki o güzelliği kaybetmesin. Çünkü bazı cümleler öyledir. Bazı ifadeler öyledir. Bilirsiniz. Onu çok açıp çok anlatmaya çalıştığında o özelliğini ve etkisini kaybediyor. Bu da öyle bir şey. Birinci notaya geçiyoruz. Bugün buraya okuyacağız inşallah. Bitireceğim. Birinci nota, birinci bildiri yani. Kendi nefsime hitaben demiştim. Üstad Hazretleri burada hep yani kendi nefsine hitap ediyor Bediüzzaman. Burada ey gafil diyor, sonra kendi ismini kullanmış ama biz burada ey gafil Turgay diyebilirim ben okurken. Siz okurken kendi isminizi söyleyebilirsiniz ya da ey gafil nefsim, ey gafil insan, hepsi olabilir. Bil ki şu alemin fenasından sonra, şu alemin geçici gelip geçmesinden, fena olmasından sonra sana refakat etmeyen ve dünyanın harabıyla senden müfarakat eden, dünyanın harabıyla, harap olmasıyla senden ayrılan bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Hususan senin asrının inkırazıyla, yani senin asrının değişmesi, dönüşümüyle, gitmesiyle seni terk edip arka çeviren ve bahusus, yani hususan özellikle berzah seferinde arkadaşlık etmeyen, berzah kabir alemi öldükten sonra ruhların kıyamete kadar bekleyeceği bir alem. Ya cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır ya da cennet bahçelerinden bir bahçe gibi olacak. Kabir alemi. Berzah seferinde arkadaşlık etmeyen ve hususan seni kabir kapısına kadar teşyi etmeyen, kabir kapısına kadar bile seninle gelmiyor. Hususan bir iki sene zarfında ebedi bir firak ile, sonsuz bir ayrılıkla senden ayrılıp günahını senin boynuna takan, hem senden ayrılıyor hem de günahını boynuna takıyor. Hususan senin ramına olarak, senin zıttına olarak husuli anında, yani meydana gelmesi anında seni terk eden. Hemen oluyor, hemen de gelip geçiyor. Fani şeylerle kalbini bağlamak, gelip geçici olan şeylerle kalbini bağlamak kâr-ı akıl değildir. Akıl kârı bir iş değil yani. Eğer aklın varsa, hepimizin aklı var değil mi? Yani öyle olduğunu düşünüyoruz.
Umarım hepimizin aklı vardır ki bu hakikatleri anlar, derk ederiz. Eğer aklın varsa uhrevi inkılabatında, ahirete yönelik değişimlerinde, ahirete yönelik işlerinde, değişimlerde, berzahi etvarında, yani kabir alemiyle olan hallerde, işlerde ve dünyevi inkılabatının, dünyevi değişimlerin, dönüşümlerin müsadematı altında ezilen, yani dünyevi inkılapların, değişimlerin bu çarpışması altında ezilen, bozulan ve ebedi seferde sana arkadaşlığa, sonsuz yolculuğunda sana arkadaşlığa muktedir olmayan, sana arkadaşlık edecek güce sahip olmayan, buna muktedir olmayan işleri bırak. Ehemmiyet verme. Onların zevalinden kederlenme. Ya şu kadar param vardı şunu kaybettim, evim vardı şunu kaybettim, arabam gitti, şu gitti, bu gitti. Yok. Onların zevalinden, yok oluşlarından, gelip geçmesinden kederlenme diyor. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Tabi Risale-i Nur'un her yeri zincirin halkaları gibi birbirine bağlı bir şekilde okunmalı ve anlaşılmalı. E iş dünya için çalışmayacak mıyız? Araba, ev almayacak mıyız? Tabii ki helalinden yapabiliyorsan, kazanabiliyorsan çalışacaksın. Ama bunları da Allah rızası doğrultusunda yapacaksın tabii. Ama kalbini bağlamayacaksın. Dünyevi iş dünyada kalacak. Sen kendi mahiyetine bak ki, kendi özelliğine bak ki, hepimize söylüyor bunu. Senin latifelerin içinde, latife ince hassas duygular. Çok ince, gözle görünmeyen ince duygularımız. Öyle ki bu duygular çok günahlardan, küçük günahlardan bile zarar görebiliyorlar. Hassas çünkü. Ama aynı zamanda da önemli. Senin latifelerin içinde öyle bir latife var ki, ebedden, sonsuzluktan ve ebedi zattan Cenab-ı Hak başkasına razı olamaz. Ondan başkasına teveccüh edemiyor. Ondan başkasına yönelemiyor yani. Masivasına tenezzül etmez. Allah'ın masivası demek, ondan başka olan her şey demek. Yaratılmış olan. Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir şeye tenezzül etmez. Bütün dünyayı ona versen, o fıtri ihtiyacı tatmin edemez. O fıtri, doğal, yaratılıştan gelen o ihtiyacı tatmin edemez. O şey ise ne o şey? Senin duygularının ve latifelerinin sultanıdır. Duygularımızın, o ince hassas duygularımızın sultanıdır. Peki nedir? Söylemedi. Fatır Hakim'in emrine, yani her şeyi hikmetle, sanatla, mükemmel bir sanat bir şekilde kusursuz, benzersiz yaratan Cenab-ı Hakk'ın emrine muti olan, onun emrine uyan, tabi olan o sultanına itaat et, kurtul demiş, bitirmiş. O sultan kim? Şimdi ben buradan sorularla Risale'den baktım. Ee, o sultan ne? Kim yani? Kime itaat edeceğiz? Kalp.
Numan bin Beşir'den rivayet edildiğine göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi, doğru, düzgün olursa bütün vücut, vücut iyi, doğru, düzgün olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Numan bin Beşir'den rivayet. Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Şimdi kalbimize iyi bakmamız lazım bizim. Hani bu reklamlarda var, iyi beslenin, kalbinize iyi bakın. Hani o maddi anlamda tabii iyi bakacağız da manevi anlamda da iyi bakmamız lazım kalbimize. İşlediğimiz her bir günahta, gittiğimiz her bir haramda, bilerek yaptığımız sosyal medyada vesairede olsun girdiğimiz her bir günah kalbimize zarar veriyor. Kalbimiz manevi olarak çok kuvvetli olmasına rağmen aynı zamanda da çok hassas. Bütün latifelerimizin, vücudumuzun, vücut ordumuzun kumandanı hükmünde olmasına rağmen aynı zamanda da hassastır. Çok iyi bakılması gerekir. İyi bakılmadığında, yani günahlara alıştırılıp kötüye yönlendirilirse kalp öyle bir hale gelir manevi anlamda da. Ondan sonra neden ben düzelemiyorum, neden namaza başlayamıyorum, neden şu günahları bırakamıyorum diye kendimize söyler dururuz. Kalbimize iyi bakmayı Cenab-ı Hak her anlamda nasip etsin. Birinci nota buydu. İnşallah on dört tane nota daha var. Cenab-ı Hak nasip ederse bunları okuyacağız. Allah rızası için El Fatiha.